Bugün tam yedi gün oldu sen gideli. Yedi kocaman gün. Yalan söylemeyeceğim. Hala iyi değilim abi. Bazen nefes alamıyormuşum gibi oluyor. Sanki böyle kocaman bir taş var kalbimin üzerinde. Ama ağlamamaya çalışıyorum. Hani çok ağlarsam yanlış yaparım gibi geliyor. O zaman tutamam kendimi, düşerim gibi geliyor. Ama benim güçlü olmam lazım. Kardeşlerim için benim çok güçlü olmam lazım. Bugün de bir şekilde bitti abi. Sensiz bir gün daha geçti, gitti. Yani yaşamaya çalışıyoruz. Ayakta kalmaya çalışıyoruz ama ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Sensiz nasıl yaşayacağız? Hiçbirini bilmiyorum abi. Ömer hala aynı demek isterdim ama sanki her geçen gün daha da saplanıyor aynı bana. Sana bunu kim yaptı? Gece gündüz sadece bunu düşünüyor. Ne okul umurunda ne dersler. Gece uyurken de senin yatağında senin yastığına sarılarak uyuyor. Hatta bazen Ömer'le kavga ediyorlar. Bugün abimle kim uyuyacak diye. <laughs> O yastık hala sert kokuyormuş abi. Emel öyle söyledi.